Büyükşehir Belediyesi'nin Konya genelinde gerçekleştireceği Genç KOMEK Yaz Okulu kayıtları başladı.
İşlerimize başlayacağız.
Genç KOMEK Yaz Okulu'nun eğitim vizyonlarının önemli bir parçası olduğunu belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, her yıl yedi on dört yaş grubuna ve özel gereksinimli öğrencilerimize yönelik düzenlediğimiz yaz okulunda on beş on yedi yaş grubu gençlerimizi de dahil ettik. Evlatlarımız bu yaz tatilini de hem eğlenerek hem de öğrenerek değerlendirme fırsatı bulacak. Dini ve ahlaki değerlerimizle donanmış, kendini geliştiren bireyler yetiştirmek amacıyla Genç KOMEK Yaz Okulu'nu bu yılda güçlü bir içerikle öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Uzaktan ve yüz yüze eğitim imkanlarıyla binlerce öğrencimize ulaşacağız. Kendilerini geliştirmek isteyen tüm çocuklarımızı ve gençlerimizi bu güzel programa katılmaya davet ediyorum dedi. Katılımcıların fiziksel, zihinsel ve sosyal gelişimlerinin desteklenmesi amaçlanan Genç KOMEK Yaz Okulu her yaş grubuna uygun dersler ve etkinliklerle zenginleştirildi. Yaz dönemi eğitimleri Konya genelindeki kurs merkezlerinde yüz yüze ve çevrim içi platformlar üzerinden gerçekleştirilecek. iki bin yirmi beş Genç KOMEK Yaz Okulu'na kayıtlar on yedi Haziran bir Temmuz tarihleri arasında komek nokta org nokta tr adresinden çevrim içi olarak yapılabilecek. Eğitimler yedi on dört yaş grubu için yedi Temmuz on beş Ağustos, on beş on yedi yaş grubu içinse bir Temmuz yirmi iki Ağustos tarihleri arasında yürütülecek.
En ufaktan yapmamız gereken şeyler.
Katılımcılar değerler eğitimi, el sanatları, bilişim, dil, spor ve müzik gibi alanlarda uzman eğitmenler eşliğinde eğitim alacak. Büyükşehir Belediyesi'nin Engelsiz Şehir vizyonu doğrultusunda hayata geçirdiği Özel Genç KOMEK programı, zihinsel ve işitme engelli öğrencilere yönelik bireyselleştirilmiş müfredat, sadeleştirilmiş materyaller ve destekleyici sosyal etkinliklerle bu yazda dolu dolu içeriklerle devam edecek.